Takipçiler, burun deliğimi kapadım, kulak deliğimi kapadım, arka tarafı kapadım. Ben nereden hava alabilirim Fatih Bey? Böyle örnek vermenize gerek yok. Buzdolabımızın üstünü açtığımız zaman böyle bir havalandırma olması lazım. Tüketicimiz bakın ne yapmış. Bakın. Bu dolap şöyle bir hava var bak. Hava buradan girecek, diyor ki orada naylon poşet var, oraya gidemem, buraya gidemem. Nereye gidecek bu hava? Nereden nasıl soğutacak? Şöyle bir do- şuraya bakar mısın? Yemin ediyorum ev sahibi bak, alt taraf eczane. Burası kiler bak. Şuraya bak. Kiler. Seni Allah kahretmesin. Bakın şurası kahvaltılık, salçalar, domatesler, turşular, zeytinler, yoğurtlar, ballar, börekler. Değerli takipçiler, bu dolabın soğutması dünya tarihinde mucize. Şu aşağı tarafı da açalım bir. Aa, aa, aa.